Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sizler iyisiniz.
Biz deyiz, çok sağ olun. Geçen bölümde Nobel Fizik Ödülleri'nin fiziğe mi gittiği, yapay zekaya mı gittiği hakkında biraz konuştuk.
Evet.
Şimdi Hinton ve Hopfield ile ilgili bir sorum olacak. Yapay zeka daha çok bilgisayar ve bilgisayar modellemeleriyle alakalı olduğundan dolayı acaba bu ikilinin geçmişinde bilgisayarlara dair veya bilgisayarlara dair ne yaptılar ve aynı zamanda ona dair bir ödül aldılar mı? Yani mesela bilgisayar alanında çalışmaların Nobel'i nedir?
Evet.
Gibi bir soruyu da size bırakıyorum.
Evet, yani Hopfield değil ama yani Hopfield da bilgisayar alanında verilen belli ödülü almıştır ama yani Nobel gibi bir ödülden bahsedeceksek işte ona Turing ödülü deniyor. Bu Turing ödülünü Hinton aldı. Tek başına değil, üç kişi birlikte aldılar. Geoffrey Hinton aldı, işte Yoshua Bengio diğeri ve üçüncüsü de Yann LeCun. Üç kişi birlikte aldılar. Zaten bu o Nobel ödülü verilmeden önce bu üç kişiye, Hinton, LeCun ve Bengio'ya Godfathers of A I derlerdi. Yani bizim alanda işte şeyin, yapay zekanın ne diyelim, ağ babaları gibi üçü.
Ağ babaları.
Kendileri öğrencileri, yani mesela Hinton teşekkür şeyini gördünüz mü Hinton'ın videosunu?
Yok.
Orada şeye sadece kendime değil aynı zamanda çok değerli öğrencilerime de teşekkür ediyorum. Ve yani gerçekten önemli işler yaptılar. Mesela özellikle bir tane öğrencime Sam Altman'ı kovduğu için teşekkür ediyorum de, filan dedi. <laughs> ChatGPT'nin, yani OpenAI'nin başında Sam Altman vardı biliyorsunuz. Sutskever, İlya Sutskever Hinton'ın öğrencisi. Onun aslında işte güvenli olmayan yapay zekaya doğru gittiğini düşündüğü için Sam Altman'ı istifaya zorladığı söyleniyordu. Hatta onun diğer komitedeki insanları ikna edip Sam Altman'ı o yüzden kovduklarını söylüyorlardı filan. Yani hatta sordular bunu Hinton'a. Kimden bahsediyor? O da Sutskever'den bahsediyor <laughs> falan gibi açıkça da söyledi yani. Önemli birisi. Birçok öğrencisi var. Kendisi de öğrencileri de. Bengio da çok çok önemli bir insan. Ben daha önce anlatmıştım hatırlarsınız. Gittiğim yerde Bengio'nun projesinde, yani çalıştığım proje Bengio'nun projesiydi. Onunla birlikte çalıştık. Onunla da çalıştık. Başka insanlarla da. Dolayısıyla e, yani Bengio, Yann LeCun ve Hinton zaten Turing ödülünü aldılar. Hatta onunla ilgili isterseniz göstereyim şeyi.
Tabii.
Turing'in sayfasından. Burası işte Turing Award web sitesi. Orada chronological listing diyor şeye göre, yıllara göre. Şurada ben de tam oraya iki bin on sekizde gitmiştim. iki bin on sekizin Eylül'ünde falan gittim. iki bin on sekizde gittikten belki bir iki ay sonra Yoshua Bengio, Hinton biraz önce Nobel Fizik demiştik ya. Yani bilgisayar Nobel'ini aldı, şimdi fiziğinkini aldı dört yıl sonra, altı yıl sonra. Yann LeCun da diğeri. Yani bunlar yapay zeka camiasının hepsini çok yakından tanıdı. Hala çok üretken. Hala özellikle Bengio, Hinton, yani bunlar hala teknik, böyle çok şey yani bayağı teknik zor şey işler yapıyorlar. Yani böyle artık hani fizikte biraz öyledir. Nobel'i alan insanlar ondan sonra geriye çekilir. İşte kütlenin doğasıyla ilgili bilmem ne diye böyle şey makaleler yazmaya başlar veya kuantum mekaniği acaba yanlış mı filan. Böyle bu tür bir, <laughs> daha önce konuştuk yani bu tür şeylere girmeye başlarlar. Fantezi diyelim. Şimdi bu değil, hala teknik, oldukça etkili işler yapmaya devam ediyorlar. Mesela Hinton'un daha yakınlarda SimCLR diye makalesi vardı Contrastive Learning ile ilgili. Yani bir resmi alıyorsunuz, resmi sonra biraz çeviriyorsunuz veya noise ekliyorsunuz, gürültü ekliyorsunuz. Sonra bu resimle bu resmi birbirine Aynı kavramı anlattığını bilgisayara öğrenmesini sağlayıp kendi kendine öğrenme. İşte self-supervised learning diyorlar. Kendini şey yaparak, süpervize ederek öğrenme gibi. Yani hala teknik, işe yarayan, yani kullanılan şu an bayağı yoğun kullanılıyor. Böyle şeyler yapmaya devam ediyorlar. Bengio'nun yaptığı işler zaten iyice teknik. Hala devam. Yani hiç bu konuda şeyler yok. Şimdi atıflarına bakmadım ama yani yüz binlerce atıflar var ikisinde hala. Yaptıkları işler ve daha önce yaptıkları işlerde. Evet, yani o yüzden bilgisayarda Nobel aldılar zaten. Ama gördüğünüz gibi e, yani fiziğin araçlarını kullanıp yine fizikte de bir Nobel verelim demişler. Dolayısıyla ikinci bir onore edilme durumu oldu. Özellikle Hinton'ın Bengio ile yakına verilmedi. Ama buna karşı Turing ödülünü almalarına da karşı yaptıkları işlerin aslında kendilerinin olmadığını, yaptığı işlerin çoğunun hatta hepsinin neredeyse başka insanlar tarafından daha önceden yapıldığını söyleyen çok meşhur yine yapay zeka camiasında birisi var. Böyle İngilizce bir laf vardır. Famous biliyorsunuz ünlü. Bir de infamous diye bir laf vardır. Yani ünlü ama şeyiyle ünlü.
Kötü.
Kötü bir ün gibi yani böyle bazı insanlar çok sever. Yapay zekanın Einstein diye videolar görebilirsiniz. Schmidhuber'in. İsmi Schmidhuber. Jürgen Schmidhuber. Böyle ilginç bir adam. Web sitesi falan da ilginç. Onu da birazdan gösteririm orada da. Ee, Schmidhuber'de çok kendi öğrencisiyle birlikte diyelim L S T M diye bir algoritma var. Long Short Term Memory. Orada o, onun onun mucidi gibi bilinir. Hochreiter ve Schmidhuber bunların ikisini yazdığı çok önemli bir dil, yine dil işlemeyle ilgili çok önemli bir makale bu. Başka yerlerde de kullanıldı L S T M ama. Yani şey değiller, yani boş birisi değil. Fakat Schmidhuber'in özellikle bu takıma, yapay zekanın ağababaları dedikleri insanlara, bunlar her şeyi kendileri buldu diye iddia ediyorlar. Tamamen bunlar şarlatan, hepsi hırsız bilmem ne diye koca şey var. Zaten Nobel ödülü Hinton'a verildiği anda herkes şeyi bekliyordu. Bakalım Twitter'dan Schmidhuber ne zaman yazacak? Şaşırtmadı tabii, yazdı. İsterseniz o tweet'i göstereyim.
Tabii.
Schmidhuber'in olayı şeydir. Benim doktor hocam da öyle. Bir e-mail atarsınız. üç sayfa geri e-mail atar. İnanılmaz bir ayrıntıyla. Schmidhuber sanıyorum ya bayağı bir vaktini yazı yazmaya ayırıyor. Tweet'te ve kendi blog sitesinde. Bloğunu da göstereceğim, o zaman da zaten iyice şaşırırsınız. Ya şöyle gidiyor görüyorsunuz. Ya bu onun tweet'i. İşte iki bin yirmi dört Nobel'i Hinton'a şuna verildi. Neden dolayı öde-, ödüllendirildi? Plagiarism, intihal ve incorrect attribution in computer science. Yani bilgisayar bilimindeki yanlış atıflardan onlara atfedildi bir sürü şey onlar buldu diye.
Atıf.
Ve tamam plagiarism, yani başkalarının yaptıklarını kabul etmeden intihalle iş yapan bu şarlatanlara verildi gibi laf. Çok ağır. Ardından da Hopfield Network'ler ve Boltzmann Machine'ler. Neden Hopfield Network'lerinin ve Boltzmann makinalarının neden daha önce bulunduğunu, bunların yeni bir şey getirmediğiyle ilgili uzun uzun anlatmış görüyorsunuz atıflarıyla. Yani bu boş boş şeyler yazmıyor görüyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi beşte şu şunu bulmuş. Sonra öbürü bunu bulmuş on yıl sonra. Sonra şunu, yani gördüğünüz gibi uzun uzun. En sonunda da bunun için şuradaki şeye de gidin bakın diyor. Bununla ilgili uzun uzun bir şey yazdım diyor görüyorsunuz. iki bin on beşte de deli, yani birazdan blog sayfasını göstereceğim. Belki buraya tıklayınca da oradan bir şeyler çıkabilir. <laughs> Yanlış bir şey çıkmasın ama. Neyse yani dolayısıyla böyle çok uzun uzun bunların hiçbir şey hak etmediğiyle ilgili bir şey var. Bir de ben Schmidhuber'i ilk defa şeyde gördüm. Bu e, NeurIPS diye bir Daha önce de bahsettik, bir çalıştay var. Orada ilk defa GAN diye bir algoritma var. Generative Adversarial Network'ler. Yani resim üretmede şimdi difüzyon modellerini kullanıyoruz. Ondan önce hep GAN'leri kullanıyorduk. Bunu icat eden Ian Goodfellow diye birisi var. Yani onun bulduğu bir algoritma diyelim bu. Yani çok detayından bahsetmeyeyim belki algoritmanın ama bu algoritmayı, yani bunu ilk defa sunduğu bir konferanstaki şey, önemli bir sunum. Herkes onu izliyor böyle, herkes onu konuşuyor. Çünkü ondan önce resim üretmede çok kötüydü şeyler. Yani böyle çok, ama onlar bu makaleyi koydu ve sonuçları gösterdiler, çok çarpıcı. O yüzden herkes böyle dinliyor falan. Neyse, sunum yaptı Goodfellow. Goodfellow bu arada Bengio'nun öğrencisi. Hani biraz önce Turing ödülü dedik ya. Onun ya öğrencisi ya postdoc. Şimdi yanlış olmuyor ama Mila'da benim gittiğim yerde vakit geçirmiş bir adam. Yani onun öğrencisi diye hatırlıyorum, şimdi bakmak lazım. Şimdi Goodfellow, ha bu arada ben hani bu genleri buldu dedim ya. Genleri bulduğu, yani gen Generative Adversarial Network'ler bu derin öğrenmede bir chapter gibi bir şeydir, bir derstir. Dersin bir bölümü. Mesela o bilim, o bölümü Goodfellow anlatmıştı bize mesela. Onun gibi yani bu alanı bulan adam. Neyse adam bu sunumu yaparken sunumu nere, ortalarında galiba, yani herkes de YouTube'da onun o sunumuna girip şeyin Goodfellow'un NeurIPS'teki sunumuna girip oraya gider. Hatta aşağıda yorumlarda görürsünüz, bunun için geldiniz değil mi diye. Oraya tıklarsınız gider, orada Schmidhuber el kaldırıyor ve soruyor. Diyor ki bu bilmem ne zaman şu zaman şu zaman yapılan şeyde aslında yapılmıştı. Sen yeni bir şey bulmadın, ona getiriyor. Ondan sonra Goodfellow, Goodfellow da ona cevap veriyor. Yani seninle e-mail üzerinden haberleştik zaten. Evet, senin yap- yaptığın şeye yakın ama öyle değil. Şu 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 tür şeyleri de var. Ama e-mail üzerinden haberleşmemiz zaman o tartışmayı niye buraya taşıyorsun diye bir de fırçalıyor. Tam böyle fırçaladığı zaman herkes alkışlamaya başlıyor. Çünkü Schmidhuber'in bu şey tavrını bazıları da sevmiyor. Yani o yüzden bu çok meşhur bir şeydir. Yani yapay zekada böyle herkesin bildiği, aa bu bu video için buraya geldim falan dediği şey odur. Yani Schmidhuber'in böyle şey var. Hak, bazı insanlar hak veriyor. Söylediği atıflar, buradaki şeyler boş değil. O yüzden tamamen de boşlamak doğru olmaz. Fakat burada şu temel şeyi söylemek lazım. Ben, ben burada birazcık Schmidhuber'i haksız buluyorum. O da şu an...
Tam onu soracaktım yani hocam şimdi, çünkü baktığımız kadarıyla bu tweet özelinde konuşuyorum.
Hı hı.
Yani tırnak içinde söyleyeyim, destekli de birkaç şey var. Destek kısmını bilmiyorum.
Hatta bloğunu açayım.
Lütfen buyurun.
Yani o dediğiniz çok doğru. Açayım bloğunu. Şeyi daha da ötesi göreceksiniz. Mesela bu yine Schmidhuber'in kendi sitesi. Yani ilginç bir adam. İsmini yazıyor. Jürgen Schmidhuber. Altına da nasıl pronounce edeceğini söylüyor. You again Schmidhuber.
You again.
<laughs> Ya sanki herhalde zorla, zorlanıyor şeyler.
Şimdi Tuğba.
Ee, Amerikalılar. Yani Türkler için okumada bir şey yok. Gördüğümüz gibi okuyoruz ama. Neyse yani kendi ismini nasıl söyleneceğini, yani biraz takıntılı bir adam, farkındasınız.
Bu çok iyiymiş. Hiç görmemiştim.
Bu Hinton'a neden verilmemesi gerektiğiyle ilgili yazdığı yazı. Blog sayfası. Yani şöyle gitmem yeterli herhalde değil mi?
Sadece bu konuyla alakalı yazdığı yazı.
Bununla, sadece bununla ilgili. Ve şu alttakiler referanslar. Bununla ilgili yapılan makaleler. Yani referanslar bile, onlarca referans var yani. Görüyorsunuz. Bunlar hepsi makale. L, S, T, M bilmem ne bunlar makale gidiyor aşağıya.
Oo.
Bitmiyor.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, full okuyabilirsiniz. Hepsi makale, yani şey bildiğiniz, yani çok ayrıntısını merak eden açıklamaları da koyabiliriz hatta bu linke. Oturup okuyabilirsiniz.
Bence koyalım.
Yani okuyabilirsiniz derken bayağı uzun. Yani bayağı da vaktinizi ayırmanız lazım. Yani boş şeyler söylemiyor. Fakat yani ben şu önemli şey ayrımın olduğunu düşünüyorum. Yapay zeka diğer alanlar gibi pek değil. Yani iş sadece bir fikirle ortaya çıkmakla olmuyor. Yani güzel bir fikir gelebilir aklınıza. Hatta ben de kendime ilgili mesela yakın zamanda bir örnek vereyim birazdan. Fikir gelebilir ama siz onu uygulamadıktan sonra ve uyguladıktan sonra gerçekten iyi sonuçlar elde edip bunu insanlara gösterip pratik bir şeye dönüştürünce ancak gerçekten bir şey yapmış sayılıyorsunuz. Yani yoksa fikrin kendisi o kadar şey değil. Diğer bilim alanları gibi değil. Yani biraz uygulamayla ilgili bir şey. Mesela bu yapay zeka devrimi denilen şey Hinton'ın öğrencisiyle Sutskever ve Alex Krizhevsky mi öyle soyadı biraz değişik. AlexNet dedikleri o mimariyle oldu. O mimariyle ImageNet yarışmasını kazandılar ve derin öğrenmeyle diğer makine model, makine öğrenimi modellerine kıyasla çok iyi yapılabildiğini herkese gösterdiler. Ve bütün ondan sonra ışık, spot ışıkları oraya doğru döndü ve ondan sonra başladı. Yani o makale çok yenilikçi bir makale değildi. Yani sadece mimari değişikti. Buldukları yapay zeka ile ilgili buldukları yeni çok bir şey yok orada. Ama çok iyi bir mimari, çok iyi çalıştırdılar, çok iyi sonuç elde ettiler ve bütün her şey onunla başladı. Yani biraz bu şeyle ilgili yapay zekada. Yani bir fikir değil sadece. Fikir güzel olabilir. Mesela bu Hopfield'ın yeni modern Hopfield var dedik, bir şeyler işte yapabiliyor, iyi bir şey. Ama tamam, yani onu alıp bir sonuca dönüştür. Şimdiki ChatGPT gibi yüksek başarı gösteren bir şeyler yap filan. Yani bir somut bir şeyler görmek gerekiyor. Sadece fikir yetmiyor yapay zekada. Şimdi Schmidhuber'in problemi biraz o. Şurada benim fikrim vardı, burada vardı. Vardı da yani çeviri o kadar iyi değildi.
Nerede?
Madem öyleydi neden somut, çok daha iyi, başarılı sonuçlar elde edilmedi? Yani bazen de edilmiş. L S T M onun yaptığı şey. Yani küçük görmek gibi değil de. Yani böyle önemli bir ayrım var orada. Daha çok uygulamalı bir şey bu. Yani biraz sanat gibi der bizim Zehra Hoca mesela. İTÜ'de Çataltepe şeyde, Fatih Bey'le programları vardı yapay zekada bilirsiniz. Yani yapay zeka birazcık şey gibi, hafif sanat gibi. Yani böyle biraz sezgi gerektiriyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bir uygulamayla ilgili bir şey. Sadece fikirler değil. Onu söylemek lazım. Yoksa söylediği şeyler doğru. Yani Hinton'ın da, LeCun'un da mesela Yann LeCun, LeNet diye bir mimarisi vardı. İlk onu yaptı. Ama çok başarılı sonuçlar etti kendi ilk yaptığı zamanlarda. Ve insanlar o falan dediler. Bu el yazılı rakamları falan çok iyi yapıyor falan. Demek ki bu çalışıyor diye düşünmeye başladılar ve oraya doğru gibi. Yani Bengio da benzer şekilde dil işlemeyle ilgili çok önemli işler yaptı. Sonra başka şeylerle. Yani dolayısıyla bu biraz şey, aklınıza gelen fikrin ilk sizin aklınıza gelmesi o, o değil sadece. O fikri alıp mühendislikle onu ilginç bir şeye çevirip, yani işin birçok kısmı mühendislik burada. Yani onu düzgün bir şekilde mimarisini kurup çalıştırabilmek. Çünkü bir algoritma çalışıyor. Bazen mesela bu Goodfellow'un yaptığı o işte kendisi de söylüyor onu, şans eseri çalıştırdı. Aslında oradaki ilk, biz ona vanilya diyoruz. Yani Vanilya şey demek. İlk yaptığınız şekliyle. Sonra o değiştirildi mesela onun network'ü. Sonra o kullanılmıyor çünkü onun converge etmesi zor oluyor. Yani doğru bir yere doğru gitmesi, yani iyi bir yere doğru gidip iyi sonuçlar gitme, vermesi zor bir. İlk şekliyle zordu. Sonra onu çok daha iyi hale getirdiler gibi gibi. Yani bu biraz anlatabiliyor muyum? Şey yani e, mimari işi. Yani o yüzden Schmidhuber bence haksız. Bu iş sadece fikir değil. Aynı zamanda onu çalıştırmak ve bir ürüne çevirebilmek, somut bir şeyler yapabilmek. Yani ben o kadar haklı bulmuyorum. Kendimle ilgili örnek verecektim. Mesela bu OpenAI'nin yeni modeli çıktı, O bir modeli diye. Mesela orada işte son bir yıldır üstüne çalışıyorlarmış. Mesela geçen Mayıs, yani bir, bir yılı geçmiş. O zamanlar işte Chain of Thought dedikleri, sonra onun Tree of Thought diye yeni makale çıkmıştı. Orada e, siz bir soru soruyorsunuz. O soruları parçalara ayırıyorsunuz. Bu parçaları ayırdıktan sonra işte yani şunu şöyle çöz değil de ilk önce şurayı yap, sonra şurayı yap, sonra şurayı yap diye bölümler. O zaman ChatGPT daha iyi veya dil modelleri daha iyi sonuçlar veriyor. Onu öyle yapmıyorsunuz da soruyu birçok farklı ağaçlar şeklinde gidiyorsunuz. Mesela bir cevap istiyorsunuz ama size farklı bir iki cevap geri veriyor. Sonra onları da onları da onları da derken sorduğunuz sorularda sorulardaki promptları ağaç şeklinde aşağı gidiyor. Sonra bunlardan en iyisini bulmaya çalışıyorsunuz gibi. Bunlar Tree of Thought diyorlardı. Neyse. Yani ben yine biraz karikatürize anlatıyorum da. Bunların içinden en iyi yeri bulma algoritması nasıl olabilir diye bir orada bir Monte Carlo search falan yapmışlar. Veya brute force search yapmışlardı galiba. D F S, B F S onun gibi bir şey. Ben aklıma şey gelmişti. Onu acaba pekiştirmeli öğrenmeyle yapamaz mıyız? Reinforcement Learning'de filan. Hatta e-mailleştik. Bizim şeyde Ekin var. M I T'de doktorasını aldı galiba. Onunla e-mailleştik Ekin Hoca'yla falan. Yani böyle bir çabam oldu. Yani şimdi O bir'da buna benzer bir şey kullanıyorlar. Şimdi ben şey diyebilir miyim? Ha, O bir'ın, O bir modelinin bu işte yeni algoritmasını ilk ben buldum falan. Onunla bitmez. Yani ilk önce fikir gelecek, başka biriyle konuşacaksınız, sonra onun kodunu yazacaksınız, çalıştıracaksınız, bir şeyler çalışmayacak, başka bir şey yapacaksınız. Yani bu iş, yani bu iş sadece şey, şey değil. Aklıma bir fikir geldi, fikir çok orijinal, o zaman bütün kredi benim olsun. Öyle değil. Yani bu fikri çalıştırmak, bütün olay ayrıntılarda ve o işi yapmada yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden diğer alanlar gibi düşünmeyelim. O yüzden ben Schmidhuber'in bu eleştirisini biraz şey buluyorum. Ama şaşırtmadı yani. Direkt Twitter'a koydu onu ve bu şarlatanlar, bu hırsızlar <laughs> bunlara veriliyor falan diye eleştirisi geldi hemen. Hatta şeyi gördük değil mi? Yani bir milyon mu ne kadar izlenmesi? Evet, yani burada görürseniz işte beş bin küsür kere falanmış, yani bir milyon kere view almış.
bir milyon.
Yani herkes bekliyordu zaten bunu. Ben de bookmark almışım gördüğünüz gibi mavi şekilde. Yani insanlar bekliyordu. Eleştirisi bir anlamda yani tamamen haksız sayılmaz. Ama kendileri de zaten biz her şeyi ne Hinton ne başkası, hiç kimse bir şey yapmadı, her şeyi biz keşfettik, bu sadece bize ait demiyorlar. Yani biz başka insanlara yaptığımız üstüne bir şey bina ettik ama Schmidhuber tamamen hırsızsınız, kimseye atfını, atıf etme, etmeden kendiniz buldunuz diye çıkıyorsunuz piyasaya diye çok kızıyor onlara. Ama bununla ilgili eğlenceli yani ayrıntıları okumak isteyenler varsa bu camiada bu tür suçlamalar nedir, ne oluyor falan Yine ayrıntıya şeyleri koyabiliriz, açıklamalara.
Evet, linkleri kesinlikle koyalım bence.
Linkleri koyarız.
Çünkü gerçekten ilgi çekici bir konuymuş.
Evet.
Schmidt-Hüber'i de anlamaya çalışıp biraz da anladığımızı düşünüyorum. Daha doğrusu şöyle, kaotik bir beyefendiymiş. Ama zaten siz de benzer bir örneğinizden bahsettiniz. Demek ki bu kadar çok detay vermesi haklı olduğu anlamına gelmiyor.
Tabii.
Bence anlaştık gibi hocam. Benim sorularım bu kadardı.
Hı hı.
O zaman haftaya Nobel'in başka bir kısmıyla alakalı, biraz daha tarihi konusuyla alakalı sizi tekrardan rahatsız etmek isteriz.
Hı hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Güle güle.